Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sıfırdan F M verici yapacağız. Vericimizin mesafesi beş yüz metre ile bin metre civarlarında olacak. Tabii açık alanda antenler, radyo ve vericinin anteni birbirini görmesi suretiyle. Yani buradaki asıl amaç sıfırdan verici kendimiz tasarlarken hangi parçaları ne amaçla kullandığımızı, hangi değerlere göre seçim yaptığımızı bilebilelim diye. Üstelik e, modülasyon, frekans modülasyonu kavramını öğrenmiş olacağız. Sesimizi vericiye nasıl karıştıracağımızı öğreneceğiz. Özellikle abonelerimden bir tanesi vericiye mikrofon nasıl bağlanır diye sormuştu. E, bunun da cevabını buradan e, kısmen de olsa bulabileceğiz. Yani frekans modülasyonu üzerinden. E, videomuz çok uzun olacağı için e, ben bunu iki parça olarak seçeceğim. Proteus üzerinden e, nasıl tasarım yapılacak bunu göstereceğim. E, bir ikinci videomuzda da e, bunun e, montajını yapıp e, radyo kullanarak e, bunu kalibre edeceğiz. E, osiloskopum olsa işim daha kolay olacak ama osiloskop olmadığı için mecburen radyo üzerinden biraz kurcalayarak e, kalibre edeceğiz. E, şimdi Proteus üzerinde devre tasarımımıza başlayalım. Umarım faydalı olur. Öncelikle ne? E, kullanacağımız transistörü belirleyeceğiz. E, biz burada iki N otuz dokuz sıfır dört transistörünü kullandık. E, hemen ne yaptık? otuz dokuz sıfır dört P D F diye arattırdık Google'da. E, buradan frekansı görmektesiniz. üç yüz megahertz'e kadar üretiyormuş. Bizim üreteceğimiz frekans seksen sekiz ile yüz sekiz megahertz arasında olacak. Ee, başka transistör kullanabilir miyiz? Kullanırız. O frekansı verecek başka transistörler de kullanabiliriz. Mesela B C beş yüz kırk yediyi de kullanmamız buradan mümkün. Burada da e, e, şuradan frekansına baktığımızda bu da üç yüz megahertz üretiyormuş. E, şuradan e, B C beş yüz kırk yedinin e, maksimum değerlerine baktığımızda beş yüz miliwatt'a kadar da güç verebiliyormuş. Bizim yapacağımız e, yaklaşık elli miliwattlarda falan olacak. E, bunun gücüne baktığımızda da maksimum değerine e, şuradan Bakarsak bu da altı yüz yirmi beş miliwattmış. Biz elli miliwattla uğraşacağımız için bir sıkıntımız yok. Bunları kullanabiliriz. Ee, bacak bağlantılarını bilebilmek için de ne yapıyoruz? Buradan kataloğa baktığımızda, bir kısma baktığımızda e, yazılar okunacak şekilde kendimize tuttuğumuz zaman transistörü bir numara, iki numara, üç numara diye konumlanacaktır. E, burada da zaten belirtmiş bir emiter, iki base, üç kolektör şeklinde e, şema üzerinde ki şu sembolü de gördüğümüzde bacak bağlantılarını oradan çıkarabileceksiniz. Şimdi e, Proteus kısmına geçecek olursak ben daha önceden e, parçaları, şeyleri hazırladım. Değerlerini hazırladım. Değerlerini göre seçtiğimi de e, mümkün mertebe anlatmaya çalışacağım. Tabii pratik yöntemleri kullanacağım. Hesaplamalardan uzak duracağım. Daha önceki videolarımda da söyledim. Size hesaplamalarla fazla uğraştırmayacağım diye. Ee, önce besleme gerilimini seçerek başlayalım. Ben on iki voltluk aküyle çalıştırmayı düşünüyorum. Ee, sonra iki N otuz dokuz sıfır dördü kullanmaya zaten karar vermiştik. Ee, bizim şartlarımızı sağlıyordu. Ee, şimdi biz e, ne yapacağız? Bir Colpitts osilatör tasarlayacağız. Bu osilatörün frekansını da ses sinyallerine göre değiştirerek frekans modülasyonu elde edeceğiz. Şimdi e, osilatör tasarımıyla işe başlayalım. Colpitts osilatör tasarımıyla. E, öncelikle e, şey, transistörlerimizin e, doğru akım şartını sağlayalım. Burada kolektörü topraklı bir e, yükselteç yapacağız. E, bunun için ben ne seçtim? dört yüz yetmiş e, ohmluk bir direnç seçtim. Burada besleme gerilimini ne kadar arttırıyorsam ki sonuçta transistör maksimum değeriyle de sınırlı. E, bunu e, o kadar arttırmak gerekiyor. E, biz osilatörümüzü yüksek akımlarla çalıştırırsak kararsız çalışacak ve biraz daha verimsiz olacaktır. Onun için besleme gerilimini arttırdıkça bunun değerini de arttırmamız gerekiyor. Benim size tavsiyem şunun e, altı voltla çalıştırıp e, şunu biraz daha üç yüz otuz ohmlara falan da getirebilirsiniz duruma göre. E, biz on iki volt için konuşalım. Siz sonra ana mantığını kaptıktan sonra kendi devrelerinizi kendiniz tasarlayın. E, bunu birleştiriyoruz. E, şimdi burada bizim amacımız e, şunu da birleştireyim.
Evet. Şöyle birleştirelim. Bizim amacımız şuraya bir voltmetre bağladığımızda şu ikisi arasında, yani birini şu noktaya birini şu noktaya voltmetreyi bağladığımızda besleme voltajının e, yarısını o voltmetrede görmemiz gerekiyor. E, amaç o. E, şimdi bunu yapabilmek için şuraya kullanacağımız dirençleri de ona göre hesaplamamız lazım. Ama ben size pratik bir yöntemle bu işi yapacağım. Şuraya seçtiğimiz değeri on katını alıyoruz. Aldım on katını. Şuraya ne yaptık? dört yüz yetmişin on katı dört bin yedi yüz. Yani dört nokta yedi kilo ohmluk direncimi buraya seçtim, bağladım. Ee, şimdi de diğer direncimizi ekleyelim. Yine dört bin yedi yüz ohm'u aldım. Buraya ekledim. Şöyle yapayım daha iyi gözüksün. Ee, bunu böyle bağladık. Heh. Şimdi biz bunu hesaplamış olsaydık tam olarak şurada altı volt görecektik. Ama pratik yöntemlerini yaptığımız için e, şuradaki altı voltluk gerilim şu, şu diyotun, base emitter diyotunun etkisiyle sıfır nokta yedi volt düşecek. Yani beş nokta üç volt göreceğiz. E, şimdi sıfır nokta yedi voltluk şey içinde tutup da size hesaplamayla uğraştırmak istemiyorum. E, zaten arada uçurum bir değer de yok. Sonuçta altı volt olacağına beş nokta üç volt olur. Çok da sıkıntı olmaz. Gelelim şeye. E, şimdi biz ne yapacağız? E, geri besleme oranını belirleyen e, kondansatörleri buraya takacağız. E, burada ben otuz üç pikofaradlık kondansatör kullanıyorum. E, bunu rastgele mi seçtik? Değil. E, belli bir şey vardı bu sonuçta hesaplanması var. E, yüz megahertz için bunlar şey, e, hesaplandı. yüz megahertz'deki e, dirençleri belli bir değerde olması gerekiyor. yüz megahertz'de gösterdiği direncin belli bir değerde olması gerekiyor. Ona göre uyumlandı. Ama ben size pratik bir yöntem olarak şunu diyeyim. Bunu ben yüz megahertz için şey yapmışım ya, hesapladım ya. E, o zaman ne yapacağım? Mesela on megahertz'lik bir şey üreteceğim diyelim. Şunu on kat arttırıverin. Yani otuz üç pikofarad'ı üç yüz otuz pikofarad şeklinde kullanıp e, başka frekanslarda tasarım yapmamız mümkün. Şimdi ne yaptık? Biz geri besleme olayını da halletmiş olduk. Burada şu ikisinin toplamı C iki ile C üçün toplamı C ikiye bölümü bire eşit ya da birden büyük olacak. Yani şu ikisini toplayıp otuz üçe böldüğümüzde iki çıkacak. Biz fazlasıyla osilasyon şartımızı sağlamış oluyoruz. Şimdi gelelim frekans belirleyici kısma. Bizde asıl frekansı üreten nedir? Bobinle e, ona bağlı olan değişken kondansatör. Ki değişken olmasının şeyi de frekans ayarı yapabilelim diye. Değilse herhangi bir kondansatörü ve bobini paralel bağladığımızda da sonuçta bir e, frekans belirleyici eleman olacaktır. Genelde tank devresi diye geçer bunlar. E, şu bu kısmın osilo, e, sinüs dalgayı üreten kısım burası. E, bu sönümlü dalga üreteceğini bunu daimi yapmak için işte yükselteceğiz. Yükselttiğimiz şeyi geriye vereceğiz. Ee, sonra buradan tekrar yükseltecek, geriye gidecek falan. Bu şekilde bir devamlılık arz edecek. Sönümsüz bir dalga oluşturacağız. Şimdi şuradan on beş pikofaratı alıyorum. Şuraya kuplaş kondansatörü olarak kullanıyorum. Kuplaş kondansatörü olarak kullandığım on beş pikofaratı da tabi rastgele seçilmedi. Onun da yüz megahertz'e belli bir direnç göstermesi lazım. Siz yine on mega, diyelim ki on megahertz'lik bir şey yapacaksınız diyelim. Bunu da on kat arttırın. yüz elli pikofarad kullanın yani. on megahertz için öyle bir şey düşünüyorsanız. Neyse biz şimdi yüz megahertz için yapalım. Ana mantığını kullanarak siz başka tasarımlarda yapabilirsiniz. Şimdi buraya kadar bizim neyimiz, e, osilatörümüz çalışır. Şu devreyi çalıştırdığımızda e, şuradan e, trimmer kondansatörümüzü ayarladığımızda radyoda bir boşluk oluştuğunu e, göreceğiz. Bu kalibrasyon kısmını daha sonraki videomda anlatacağım zaten. E, şimdi yapmamız gereken bu osilatörün bu frekansını, bu frekansını sesimizin e, ze göre bu frekansı değiştirebilmemiz lazım. Şimdi biz e, farklı bir modül şey yapacağız. Frekans modülasyonu elde edebilmemiz için e, varicap diyottan yararlanacağız. Varicap diyotun özelliği e, e, devreye birincisi ters bağlanır. İkincisi de uygulanan gerilime göre bunun şeyi değişir. E, kondansatör değeri değişir. Şimdi bu kondansatör değeri şuradaki bizim şeyimizi bozmasın diye e, ne yapalım? Buraya bir tane on beş pikofaradlık kondansatör bağlayacağım. Bu on beş pikofaradlık kondansatör şurada oluşan değerlerine seri eşdeğer bir kondansatör oluşturacak. Bu da ses frekansına göre şeyimizi, e, sesimize göre frekansı değişecek.
Şimdi buraya kadar her şey yolunda. Ee, burada bir kolektörü topraklı ne var? Ee, yükselteç var. Ee, bunu burada kolektörü şasiye çekmek için, yani eksiye çekebilmemiz için, ortak kullanıma sunabilmemiz için yüz nanofaradlık bir tane kondansatörü buraya ekliyorum. yüz nanofarad ayrıca besleme e, kaynağından gelebilecek e, parazitleri de önlemiş olacak. Bunu elimizden geldiğince ne yapacağız? Bataryaya yakın bir yere konuşlandıracağız. Şimdi devam edelim. Burada on kilo ohmluk e, şu direnci buraya ekliyorum. Neden ekliyorum? Çünkü şuna, şuraya belli bir e, akımdan fazlasını vermememiz gerekiyor. E, on kilo ohm gayet rahat işimizi görecek. Biz burada varicap diyot olarak e, B D altı yüz dokuz e, diyotunu kullandım. E, biraz bobinden bahsedecek olursak onluk çivi üzerine dokuz sarım sardım. E, şuraya işte elektronikçiye gidip bana trimer ım, kondansatör lazım dediğimizde e, size yaklaşık bir ile yirmi pikofarad'a değişen bir kondansatör verecektir zaten. Bu o kondansatör. E, buraya kadar e, frekans modülasyonuna hazır. E, şuraya biz istersek şey yapabiliriz. Bir tane kristal kulaklık bağladığımızda e, bu kulaklığı şey hmm, kristal hoparlör diyeyim, pizo hoparlör de diyebiliriz. E, bunu bağladığımızda zaten bir ses sinyali gönderdiğimizi e, ses modülasyonu, frekans modülasyonu yaptığımızı zaten e, göreceğiz. E, yalnız bu şekilde çok kararlı çalışmıyor. E, birazcık da mikrofon duyarlılığını arttırmak için ben bir tane yükselteç yapmayı e, tercih ettim. Şimdi yükselteç yapalım. Onun parçalarını neye göre belirleyeceğiz? Bir de ona bakalım. Devremizi tamamlayalım. Şimdi ben yükselteç için B C beş yüz kırk yedi kullandım. Ee, siz herhangi bir yükselteçte şey, transistörde kullanabilirsiniz. Şimdi daha rahat çalışmak için bunu buraya koyalım. Ee, yalnız bu yükselteç kısmına geçmeden önce şunu unutmuşum. Ee, sonuçta şurada bunun çıkışı, e, vericimizin çıkışı şurası olacak. Bu çıkışla anten arasında e, bir tane kondansatör koyuyoruz. E, bu kondansatörümüz de rastgele seçilmiş değil. Bu da yüz megahertz için e, ayarlanmış. E, yine dediğim gibi on megahertzlik bir şey yapacak olursanız bunun değeri yirmi iki pikofarad olacak. E, ama şu anki değeri iki nokta iki pikofarad. Biz yüz megahertz için e, çizim yapıyoruz sonuçta. E, gelelim şey kısmına, yükselteç kısmına. Yükseltecimizi, e, transistörünü hemen bağladık. Emiteri eksiye. E, kolektörüne bir ile on K arasında bir tane direnç bağlayın. Ben dört nokta yedi seçtim. Ee, sonra şuraya da bir konu, e, direnç bağlamamız lazım. Buna kolektörü seri polarma deniliyor. Ee, buradaki ana maksat ne? Ne yapmaya çalışacağız? Ona bir bakalım. Ee, şimdi bir yükselteç devresi yapacağımız için şuraya öyle bir değer seçeceksiniz ki e, şu araya biz voltmetre bağladığımız zaman bu voltmetredeki değer besleme voltajının yarısını göstermesi lazım. altı voltu göstermesi lazım. Ama e, ben sizi hesaplamayla bu şekilde uğraştırmak istemediğim için bunu hesaplarsın normalde ya da hiçbir şey bunu şuraya bir potansiyometre takar, bir megaohm potansiyometre takar, çevirerek uygun şeyi şurada altı voltu gördüğün yerde bırakırsın. O değerde de bir direnç takarsın. Ama ben sizi bu tür şeylerle çok da uğraştırmak istemediğimden e, dört nokta yediye genelde bir megaohm koyduğumuzda işinizi çok rahat e, görebilirsiniz. Ama nasıl belirlendiğini de bilin yani. Şurayı bir ile on kilo ohm arasında seçiyoruz. Bilginiz olsun. Ee, şunu da artı kısmına koyduk. Hatta daha iyi gözüksün. Şimdi yükselticimiz hazır. Ee, biz buna e, ne yapacağız? Bir tane e, kondansatör eklememiz lazım. Kuplaş kondansatörü. Bu kuplaş kondansatörünü de e, bir mikro şey bir mikrofarad seçtik. E, bunun değeri de çok da sıkıntı değil. Sonuçta uzay gemisi de yapmıyoruz. Bazı şeyleri de deneme yanılmayla da e, bulabilirsiniz. E, buraya kadar yükselticimiz tamam. Şu kısma kadar yapıp da elimizi şuraya tuttuğumuzda radyodan dır şeklinde bir ses duyacaksınız. Şimdi gelelim şeye. E, Proteus'ta e, mikrofon e, sembolü e, ben bulamadım. Varsa da ben bulamadım. E, onun için e, bir tane e, buzer koyuyorum. Ama e, bunu mikrofonmuş gibi varsayın. Hatta bunun değerlerini saklayın, kafanız karışmasın. E, şunu mikrofon olarak düşünüyoruz. Kapasitif mikrofon kullandık. Kapasitif mikrofonu ne yapıyoruz? Gerilimleme için, yani çünkü kapasitif mikrofonun içerisinde ne var? Bir tane F E T transistörümüz var. E, buna uygun e, gerilimlemeyi yapabilmemiz için e, on K'lık bir direnç atmanız yeterli. Bu direnci ne kadar şey yaparsanız, küçültürseniz mikrofon o kadar duyarlı hale gelecek e, ve bir süre sonra da gürültüye sebep olacak. Onun için on K'dan aşağıda da seçmeyin. E, şimdi şurada konuşmanıza göre bir ses sinyali oluşacak. Bu ses sinyalini yükselticimizin girişine taşıyabilmek için e, ya da yükselticimizin girişine koymuş olduğumuz e, doğru akım dengesini bozmamak adına şuraya bir tane kondansatör koyuyoruz. Ben bütün denemelerimde yirmi iki K'dan e, daha iyi verim elde ettim. Şey pardon, yirmi iki nanofarad ve kondansatörle daha iyi verim elde ettim. Gayet güzel e, çalışıyor. E, buraya kadar şeyimiz hazır. E, bir dakika. Şunları da sileyim. Kafa karıştırmasın. Fazladan çizmişiz. E, eklemek istediğim nokta şuraya bir tane, yani ben yapmadım da size tavsiye olsun diye söyleyeyim. E, şuraya bir tane e, potansiyometre koyabilirsiniz. E, çünkü mikrofon hassasiyeti çok aşırı hassas oldu. E, nasıl diyeyim, yanında en ufak fısıltıları dahi alabilecek derecede e, bir hassasiyeti var. Onun için siz şurada dört nokta yedi K kullandık ya, yani beş K'lık e, bir potansiyometreyi bu şekilde bağlayıp şunu, şunu buradan silin, e, şunu da e, şunu da orta uca, potansiyometremizin orta ucuna bağladığımızda sesini de istediğiniz kadar azaltıp çoğaltabilirsiniz. Mikrofon hassasiyetini buradan ayarlayabilirsiniz. Ee, benim elimde o an şey yoktu, e, potansiyometre yoktu, kullanmadım. Ee, ama benim tavsiyem bu. Ee, devre gayet güzel bir devre. Ee, bu devrenin sayesinde şuradan modülasyonu nasıl gerçekleştirildiğini, ki abonelerimizden bir tanesi sormuştu onu, vereceği mikrofon nasıl bağlanır diye.
Biz ne yaptık? Varicap diyot vasıtasıyla bunu gerçekleştirmiş olduk. Ee, ikincisi anten uyumluluğunu denemelerinizde e, kullanabilirsiniz. E, kullanabileceğiniz güzel bir devre. Tecrübe kazanabileceğiniz güzel bir devre. E, buradan tekrar etmek gerekirse e, şuradaki gerilim yükselince e, besleme voltajının gerilimini yükseltirseniz e, şuradaki direnci de yükseltmek zorundasınız. Diyelim ki şunu bir K yaptık diyelim. O zaman şunları on K, on K şeklinde yaparsınız. E, yalnız bunu yaptığımızda e, anten uyumlaması sıkıntıya geliyor. Çünkü bunun çıkış empedansını yükseltmiş oluyorsunuz. E, antenler yetmiş beş ile elli ohm arasında hesaplanacağı için şuraya yükleme etkisi yapar. E, benim size tavsiyem, e, ben her ne kadar on iki voltla çalıştırsam da e, bunu siz dört buçuk ya da altı volttan çalıştırıp şunu üç yüz otuzlara düşürürseniz e, buraya daha uzun anten yapabilirsiniz. Uyumlamanız daha kolay olur. E, merak etmeyin, çok da aşırı bir güç kaybı olmaz. E, çünkü şurada besleme voltajını arttırdığınızda tamam bunun gücü artar mı? Artar. Ama anten uyumluluğun bozulduğu için o anten uyumluluğunun bozulması antene yeteri kadar güç aktarılmamasına, dolayısıyla da kaybetmenize sebep olur. Ya şunu yüksek seçersiniz, kaynak gerilimi yüksek olduğu için e, araya bir tampon katı yapmanız gerekir. Ya da şunu düşük çalıştırırsınız, düşük voltajlı çalıştırırsınız, şuradaki direnci düşük tutarsınız. E, aşırı uzun antene kaçmama şartıyla e, uygun bir anten takarsınız. E, bence hem daha e, az şey harcamış olursunuz, elektrik harcamış olursunuz. Daha tasarruflu olacaktır. Aynı verimi de alırsınız. Antenler birbirini görmesi şartıyla radyomuzda kaliteli ise bir, bir metre civarında gitmesi gerekir. Antenler birbirini görmesi şartıyla tabii radyonun anteniyle ve vericinin anteni. Şuraya yetmiş beş santimlik bir alüminyum tel bağlamamız e, yeterli olacaktır. E, umarım e, faydalı e, olmuştur. E, şurada e, diğer e, videomuzda bunun kalibrasyonunu ve ayarlamalarını yapacağız. E, fazla uzun olmaması için e, iki parça halinde çektim. E, onu da üç dört gün içerisinde hallederim diye düşünüyorum video kısmını. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Esen kalın.